Herkese merhaba arkadaşlar. Bu ürünü Migros'tan, İstanbul'dan aldım. Gördüğünüz gibi ve buna tas tamam iki yüz kırk T L ödedim. Daha sonra gelip baktığımda daha kalitelisi internette Migros Market'te daha ucuz olduğunu gördüm. Türkiye üretimi. Bunu İsveç Stockholm'den aldım arkadaşlar. Ee, ve buna ne kadar ödedim tahmin edin. Şöyle gösterelim. Bu da fişi. Gördüğünüz gibi Svarta Oliver Gemlik yedi yüz gram. Ve buna sadece otuz dokuz kron ödedim. Yani ne yapıyor? Yani ne yapıyor? yüz yetmiş sekiz T L yapıyor. Yani arkadaşlar tas tamam ben İsveç'te Türk zeytinini tas tamam yarı fiyatına aldım. Gördüğünüz gibi yarı fiyatına satın aldım. Diyeceğim o ki arkadaşlar, ya bir an önce ülkeyi terk edin. Sizi orada çok fena kandırıyorlar veya bir an önce idarecileri, yöneticileri değiştirin.